Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ali, sizlerle bugün yeni PUBG Mobile videosuyla daha beraberim. Erangel'a yeni gelen kampa doğru iniş yapıyorum. Pek inen göremedim sanki. Gelirler belki. Ümidimizi kesmek yok. Buranın da acayip güzel ama ha. Galiba gelen olmadı ama Skull'a doğru inenleri gördüm. Hemen o tarafa gideceğim. Rozhok'ta bayağı ses var ya. Rozhok'a doğru geldim bu arada. Bayağı ses var. Bak to nerede adam gördüm. Önümüzde de var. Güzel. Bu da yedi biraz. Bir dakika, bir sakin olun beyler. Kafan gözüküyor beyefendi. Beyefendi kafanı gözüküyor. Bak uyarıyorum seni. Hemen sinirleniyorsun ya. Olmaz böyle. Al. Ya İlla bunu mu yapayım? Yakayım. Oy. Güzel. Bir yerde sürünüyor. Tam sesini duydum onun. Öbürsü nerede? Damda bir yerde sürünüyor. He. Ne oldu? Kankim bayılınca hemen geliyor. Lan sen? Sana surprise yapayım mı? Yavaş sık. Öyle olmaz çünkü. Biliyordum oradan çıkacağını. Hemen şunu da loot'unu alayım. Bana bir içecek verirseniz çok güzel olur. Eyvallah. Berli'yi de alayım. Bu arada arkadaşlar yeni güncellemeden sonra Berli bayağı güzel olmuş. Kullanmanızı tavsiye ederim. M4'te birkaç değişiklik olmuş. Hasar. Ya tam tam içecek basıyordum. Adamı gördüm. Güzel yedi. Oy. Headshot attı direkt ya. Helal olsun. Şimdi bayıldığımı bitirmek istiyorum ama öleceğim. Tamam buradayım. Kilimi çalmayın ya. Buradayım, bana bakın. Bunlar iyi oynuyor. Bunlara açık yoldan nasıl rushlayacağım ben? Ya bunlar niye böyle ya? Tam bakınca gidiyorlar. Kaç x dürbünü var acaba? Öyle bakıyor da. Oo, ölmen lazımdı sanki.
Hepsi headshot yiyor, ölmüyor ya. Gitti o bomba değil mi? Uzaklarda. Çalma kili ya. Kör oldum, göremiyorum. Aldım kili, güzel. Kardeşim ne olur sıkmayın, ne olur. Dur yetiştim, dayan. Yardıma geldim size. Tamam. Beni buraya geçirtmeyecekti bunlar. Çok yanlış yaptılar. Onda biri koşuyor ya. Öl artık. Bir zahmet. Güzel. Daha böyle oynaşacak mıyız? Yani dahası olacak mı bu işin? İkinci adam kayboluyor. Duvar arkası demek ki. Bak. Bir... Bak bak bak. Oyun hile sanacaklar şimdi bizi ya. Bu kadar yeter bence. Yani size de yeter, bana da yeter. Yeter, rushlayalım. Hemen kötüce rushlamak istemiyorum. Güzel. Böyle işte ya. Az relax olsanız hiçbir sıkıntı olmayacak. Adam iyi vurdu yalnız Uzi ile. Benim motorum da şekilmiş he. Uy, iki fişek. Boş ver Skull'u. Ne bir şeyim var. Yani direkt indirmem lazım adamları. İki kişi gördüm bu arada. Birini böyle bombayla indirmeye çalışacağım. Belli etmeden yerimi. Patlarsın o bombaya. Uy. Hadi bu da porsiyon olsun yanında, olur mu? Yedi bu arada. Cık, bombayı yedi. Bunlar ne oldu ki? Daha adam var mı? Herhalde bunlar kamptan. Oy.
Bunların kankileri falan yok galiba. Avuga geçmeyeceğim. Oyun birazcık kastı. Adam olacağını tahmin ettim. Ama şu anlık etrafta kimse yok gibi. Ve araba sesi. Gel bakayım. Eyvallah. Groza sen ne yapıyorsun öyle ya? Vallahi oynayacaksan var ya Groza ile oynayacaksın. Başka hiçbir silahla oynamayacaksın ya. Mahvediyor adamı ya. Aha. Bir dakika. Bir dakika. Solda da adam var bu arada. Lütfen öl. Ben bu adamı rushlamam lazım acil. Öbürleri beni alır yoksa. Pusma lütfen pusma. Altında enerji içeceği içen kişi kim? O bombayı bırak kardeşim. O bombayı bırak. Gel hadi geç buradan. Adamım. Ay yine bomba attılar. Nerede şu an, ben sesini tam anlayamadım bu adam. Adam olun. Adam olacaksınız. Beni zora sokmayacaktınız. Altı işte takalım artık şuna ya. Dürbünsüzlükten var ya. Şöyle uzaktan çok güzel bir çatışma olsa böyle. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Tamam sıkıntı yok ya.
Anladım abi. Groza'yı bir çekeyim de belki bu tek değildir. Buraya yaklaşmış olanlar vardır. Şöyle sol alttan, sağ alttan pardon. Sağ alttan gideceğim. Senin açığını yakaladım mı beynine vuracağım. Adam olacaksın. Sen sıkarsın. Hiçbir şey yapmazlar, ben sıkarım. Toprak atarlar. Yapma bunu ya. Bak ayıp oluyor ama. <laughs> Vallahi böyle adamlardan çok nefret ediyorum ya. Arkamı dönünce sıkıyorlar. Önümü dönüyorum hemen saklanıyorlar ya. Eğer bu senin kankinse çok kötü şeyler yaparım ona, bak gel. Bak benden günah gitti. Yaklaş şunun yanına, yaklaş. Yaklaş şuraya, yaklaş bak. Beni sinirlendirdiniz siz. Bunu mu açık acaba? Kanka bak, kankan ölüyor, gelmen lazım. Ağlıyor yanımda, gel. Bak. Sen ölmeye hak eden bir hayat yaşadın biliyor musun? Kankin de öldü. Sana şu an Allah bilir küfürler ediyor. Kolum kayıp. Seni AVM ile öldüreceğim. Ben de sanıyorum ki gelmeyecek ha. Ümidini kesti kankisinden diyorum. Beni arkalıyor. Şuna bak hele. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Gelmiş loot'u. Oy. Adam olacaksın. Senin ağzını kırarım. Sen beni arkalayacaksın ne? AVM ile vuruşumuzu da güzel yaptık. Allah'tan kimse vuramamıştık AVM ile. Fare mi lan o? Bakayım. Ana fare la bu. Hamster oldu şimdi. Allah'ım. Hangi oyuncularla oynuyoruz biz bu oyunu ya? Adam hamster olmuş. İki kişi kaldı. E şu evlerde araba durmuş 2-3 tane. Teke tek. Türk kardeşimizle teke tek kaldık. Şimdi. Nerede olabilir ki? Silah sesi gelmedi çünkü onun. Ne tarafta acaba? Daha bir içecek basayım.
Aga be. Adamı gördüm. Ha? Kardeşim bak, bomba öyle atılmıyor yalnız. Alıyorsun, çekiyorsun, böyle yapıyorsun. Senin ağzını kırarım. Vallahi bak ağzını kırarım, git başımdan. Tam olduğum yere bomba atıyor bu. Beyler, adam Zibidi Gonzales gibi ya. Nasıl vuracağız biz bunu? Adam oynak çıktı. Durmuyor yerinde. Lan çık da erkek gibi kapışak lan. Çık. Çık. Bak gösteriyorum kendimi, hadi. Oho. Sen göstermiyorsun. M4'ün nerf yemesine rağmen adam iyi oynuyor yani M4'le. Tamam gel, Kar 98 kapışabiliriz bak. Haklısın. Bence Groza Mroza yalan. Uy! 22 leşle güzel bir maç oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.